Herkese merhaba, ben Balkar SERAÇ. Yeni bir videoma ve YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size kanalımın ismini neden Balkar SERAÇ yaptığımdan bahsetmek istiyorum. Kanalımı ilk açtığımda yaşım ufak olduğu için o zamanki küçük YouTuber'ların arasındaki modaya uyarak takma bir isimle YouTube'a başladım. üç sene önce AliExpress'ten bir kargo geldi videosunu çekip yükledikten sonra kanalımda sadece kendi adımı kullanmaya karar verdim. Bunun sebebi de o video değil, zaman geçip yaşım büyüdükçe fikirlerim de değişti ve gelişti. Artık çocukluktan çıktığım için takma ismi olan özentim de geçti ve kanalımın adını Mehmet Balkar SERAÇ M B S olarak değiştirdim. Bu isim ile sizin desteğiniz ile kanalım gelişti ve büyüdü ve zaman içinde ben de büyüdüm ve dokuzuncu sınıf oldum. Sevgili arkadaşlarım, kardeşlerim ve büyüklerim, kanalımın daha akılda kalıcı olabilmesi için daha kısa bir isme ihtiyacım olduğunu düşündüm ve sadece Balkar ismini kullandığım için kanal ismimi Bal- sadece Balkar SERAÇ olarak uygun gördüm. Beni dinlediğiniz için, benimle birlikte olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Ortadaki kanal resmimin üzerine tıklayarak kanalıma abone olabilir. Hemen yanındaki yine aynı profil fotoğrafına tıklayarak ikinci kanalıma abone olabilir. Ve hemen önceki iki videomu da buradan izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.